Evet, cümleten selamun aleyküm abiler. Abi akşam bir canlımız var. Allah var, benim de bu sıralar biraz koşuşturmam var. Pek yetişemiyorum abi de. Şimdi ben bir kardeşimden çok güzel kuşlar aldım. Çıkartacağım, şöyle göstereceğim. İzahlarını da yapacağım. Abi şunları şöyle bir koyayım. Maşallah. Daha devamlarını çıkartacağım abi. Abi şimdi şöyle izah edeyim. Ee, bu kuşların, çıkaracağım kuşların birçoğu kafayı kaldırmış. üç dört beş, üç dört iki yedi sekiz tarzında çalışan kuşlar hep tüyden, şöyle tüyden abi, kanatları makaslı. Yani kuşlara e, tüy bekleyeceğiniz abi, öyle söyleyeyim. Kanatlarını düzdükten sonra, aslında bunu da kendime ayırdıydım abi dedi. Kanatlarını düzdükten sonra bunları uçuracağınız abi. Şimdi devamlarını da çıkartayım ben size şöyle. Şu boz dumanlı mıydı? Evet. Bunu direkt kendine damızlık olarak ayırdığı bir erkek. Bunu hiç havaya vermedim abi dedi. Bu kuşu da çıkartacağım maşallah abi. O pardon. O o değildi herhalde. O e, kafayı kaldıran, hiç uçmayan şu. Maşallah kuşa bir bakın ya. Şunu abi direkt damızlık olarak ayırdım dediği boz dumanlı da bu abi. Ha, kanadını kuyruğunu düzdükten sonra uçurmak isteyen abim kardeşim olursa uçurabilirsiniz abi. Kuşlar hep kanat bekliyor. Şöyle şu beyazı da göstereyim. Maşallah. Oğlum bir gel lan. Heh. Şu beyazı da göstereyim abi. Bu beyaz da kafayı kaldırmış. Kanat bekliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bunu besleyen kardeşimiz çok da iyi bir kuşçu abi. Öyle söyleyeyim. Hani bence de mantıklısını baş ikiye baş üçe gelmiş kuşları hep kesiyor. Bence olması gereken bu. Bunlar hep yukarıda kafayı kaldırmış. Kanatları gelecek, havaya verdiğiniz zaman bir on on beş gün sonra indirmeye başlayacak kuşlar abi. Şimdi bunları bir kaldırayım. Bu çıkaracağım kuşların hepsi aynı kümes abi maşallah. Şunlara bir bak. Evet abi. Bunlar da aynı şekilde.
Abi dediğim gibi hepsi yani en mantıklısı olanını yapmış. Kuşlar tam çökeceği zaman biliyorsunuz tüy problemi var. Hepsinin kanadını kesmiş abi. Bunlar kanat kuyruk düzünce bunlar havaya verilecek. Valla kuşlar çok iyi kuşlar arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Gerekli izahları yapacağım. Hakikaten ben bir iki ay, bir buçuk ay beklerim diyen abim kardeşim olursa bu kuşlardan size takım takım göndereceğim. Besleyin abi. Kuşlar iyi. Tüy zamanı biliyorsunuz, ister istemez yakalanıyor. Bakın şu bozdumanlı falan. Dur gel. Şu bozdumanlı falan bir şey kalmamış abi. Baş bir tane kanadı makaslı. Yukarıya kendini almış. Artık aşağı indirmeye başlayan kuş tarzında bir kuş abi. Abi şöyle bir ince bir duyuru yapayım dedim. Allah var, çok işim var. Belki bu videoyu bile çekemeyecektim. Biraz sonra eğer çıkıyor olsaydım buraya ta akşam geri geleceğim. Akşam saat dokuz buçukta bir canlımız var. Çok da güzel kuşlarımız var abi. Yani şunu da çıkartayım. Şunu da yine aynı kuşlardan yine bir teneke çıkartacağım abi. Bu da ekelerden. Yavaş. Bu da ekelerden. Hadi bir erkek de böyle bir tane erkek de yine sizlerle paylaşalım abi. Evet abi. Akşam saat e, dokuz buçukta bir yayınımız var. Çok fazla bir kuşumuz yok. sekiz on tarzında bir kuşumuz var ama hakikaten çok güzel kuşlarımız var. Gerekli izahları ben falan yapacağım abi size. Uçurmak isteyen abim kardeşim hep baş ikiye gelmiş, baş üçe gelmiş, baş dörtte, baş birde olan kuşlar. Bunları tüylerini düzdükten sonra uçurun. Ben ne yaptıklarıyla ilgili bilgiyi de ben size akşam saat dokuz otuzda vereceğim abi. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.